Başlıyoruz. Geçmişin izinde, bugünün pozitif enerjisiyle, cesur, doğru, dinamik bilgiler ve son gelişmelerle birlikte haberleniyoruz.
Doğrusunu arayana, Türk'ün yurdunu merak edene, Kırım'dan Kaşgar'a, Altaylardan Tuna Nehri'ne, Türk'ün yaşadığı her yerden Türk milletine hızlı ve objektif haberler sunuyoruz. Türk dünyasını dair merak ettiğiniz her şey Kırım Haber Ajansı'nda.
Köklü geçmişi, dinamik bugünü, hızlı akan gündemi, damga vuran analizler ve nokta atışı değerlendirmeleriyle Kırım ve Türk dünyasına dair her şey.
Dilde, fikirde, işte birlik diyoruz. Bizim insanımızın her rengine buradan bakıyoruz. Haydi şimdi Kırım ve Türk dünyasını bizimle keşfedin.
Kırım ve Türk dünyasından hızlı ve objektif haberlerle, uzman isimlerle yerinde analiz, politika, kültür, sanat, edebiyat ve yaşam program formatlarımızla Kırım Haber Ajansı YouTube kanalındayız.
Kırım ve Türk dünyasına dair her şey. Kırım Tatarlarının sesi, Türk dünyasının haber merkezi. Kırım Haber Ajansı.